Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir PKXD içeriği çekeceğiz. <coughs> Allah sesime ne oluyor? Neyse bugün <laughs> PKXD'de ablamın hesabına gireceğim. Ablamın hesabına gireceğim ve ablamın hesabını inceleyeceğiz. Bakalım neler var. Ablam da en az benim kadar, biz kaç yıldır oynuyoruz bu arada? Bir dakika bakacağım. Arkadaşlar yazmıyormuş bu arada, 2022 ya da 2021 diye hatırlıyorum ben.
Biz bu arada 2020'de de karantinada oynuyorduk. Hani hatırlıyorsan canlı dersin arkasından oynuyorduk. <laughs> 2020'de oynuyorduk biz bu arada.
İtiraf. <laughs> Arkadaşlar bu arada 2000 bayağıdır oynuyoruz ama hesabımızın şifresini falan unutup geri açtığımız oluyordu.
Aynen öyle.
Neyse. Dediğim gibi ablamın hesabına gireceğiz, inceleyeceğiz falan. Bir de videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu benim sanırım en sevdiğim pet, yani festival kelebeği. Çok seviyorum bu festival kelebeğini. Ama isim bulamadım. Hemen de böyle isim koymak istemedim. Yorumlara <laughs> isim önerilerinizi yazmayı unutmayın. Bu arada ben ablamın hesabına gireceğim. O da benim hesabıma girecek yani. Şimdilik videoyu çekebilmemiz için o da benim hesabıma girecek. Bakalım hesabında neler varmış. Bu arada bir şey daha göstermek <laughs> istiyorum videoda geçmeden önce yani. Bayağı bir yeni bir şeyler gelmiş. Bakın bu kıyafet paketi gelmiş miydi hatırlamıyorum ama ben yeni görüyorum geldisi de. Bu sonunda çok beklediğimiz araba gelmiş. Bir tane corgi paketi, corgi köpeği diye bir köpek gelmiş. Bayağı güzel bence. Bir de bu araba da çok güzel bence, Londra'nın taksisi. Alanlar varsa yorumlara yazsın, çok merak ediyorum. Güzel mi? Güzelse belki alırız. Neden olmasın. Şimdi bu hesaptan çıkıyorum ve ablamın hesabına gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda ablamın hesabına girdim. Dur biraz küçültelim şöyle. Karakteri böyle ama bence kreatör olunca ya da başka bir zamanlarda illa bence bu tarzını değiştirir. O yüzden kesin bir karakter değil yani. Bu profil fotoğrafında da ne var şu an bilmiyorum ama. Ne var?
Hiçbir şey yok. Profil fotoğrafımda bir şey yok bu arada. Ne koyacağımı da bilmiyorum.
Neyse, Nora'nın hesabına girdik şu anda dediğim gibi.
Bana profil fotoğrafı yapsanıza ya.
Evet arkadaşlar, şu anda biz özel dünya oluşturamadık maalesef. Çünkü bilmiyorum, istek gelmedi yani. Gelsene yanıma.
Neredesin?
Bu evin önünde. Biz özel dünya oluşturamadık maalesef. Dediğim gibi istek gelmedi bir türlü. O yüzden kabul de edemedik hiçbir şekilde. Bu yüzden mecburen herkese açık dünyadayız ama offline'ız yani. Şu an kimse yanımıza gelemiyor. Bu şekilde çekeceğiz videoyu. Öncelikle evlerine bakacağım. Bu arada sen ne zamandır oynamıyorsun PKX'de?
Bir yıl oluyor ya.
Harbi mi? O yüzden işte bir yıl falandır oynamadığı için, ara verdiği için falan evleri mevleri, ay petleri metleri, yeni petleri yok mesela.
Evet.
Sen de bir ara pet vereyim sana.
Hiçbir şey yani hatırlamıyorum derken çoğu yeni güncellemeden haberim yok.
Ya ama takipçilerim gelmiş ya.
Ne olur. Gider misiniz canım benim? Evet arkadaşlar, şimdi evlerine bakalım. Fasulye evi var, roket evi var. Roket evi bu arada bayağı iyi bir ev bence. Roket evi var. Ondan sonra Hello Kitty evi var. Bu kış evinden var. Kış evinden var. Laboratuvar ev var. Kutu ev var. İglo ev var. Konteyner var. Bir de örümcek ev var. Hatırlıyorum bu arada biz çok eskiden oynarken bu iglo evi almak için... Sen ne örüyorsun orada Allah rızası için ya?
<laughs> Sen benim peşimden geliyorsun. Bak.
Hani?
Sen geliyorsun.
O ben değilim, o hep pet pet. Neyse, bir tane örümcek ev var arkadaşlar. Bu arada hatırlıyorum, bu örümcek evi almak için çok fazla uğraşmıştık. Yani gerçekten bayağı bir uğraşmıştık. Para biriktirmiştik falan. Her neyse, şimdi biz roket evini çıkaralım. İçine girelim bir evin. Bakalım neler varmış içinde. Aa, ne oluyor? Evi dizmemizi söylüyor herhalde yani. Neyse. Oralar falan yenilendi yani. Kaç yıldır oyuna girmezsen. Bu şekilde şu anda gelin gerekli gereksiz her şey burada olsun.
Her bulduğumu koymuş.
Ya her bulduğunu koymuş. Bütün mobilyaları koymuş bu şekilde.
O zamanlar küçüktüm ama bayağı 2-3 yıl önce yaptım ben bu evi.
Evet, ev dizmeyi bilmiyorduk. Hala da ev dizmeyi bilmiyorduk o zamanlar.
İlk evimdi bu.
Halen daha bilmiyoruz arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi.
İlk güzel evimdi bu benim o zamanlar.
Evet, bu güzel miydi yani? Bu muydu güzel?
Birilerinden kopya çekiyordum evimizden.
Hırsız. Ayıp ayıp.
Beğeniyordum.
Bakalım burada ne var? Oo, en sevdiğim
En sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
mutfak yapmış. Küçücük yere. Neyse, üst kata bakalım hemencecik. Yuhuu. Bir de evin ortasında havuz var yani. Bu evin dizilimi birazcık garip gerçekten. Gel sen de üst kata.
Ben üst kata asansör yapmıştım kendim.
<laughs> Bir de hava atıyor ya. Buralara arkadaşlar kendisinden sanki evin içinde asansör yokmuş gibi.
<laughs>
Milattan önceden kalma asansörler koymuş. Bu şekilde.
Bu katları gezmedi.
Aa dur, çıkamadım.
Laf yapanlar sırasıyla cevabını alacaktır. Hokus. Ama buradan çıkılmıyor mesela. Çok saçma olmuş. Ha, çıkılıyormuş.
Bu katı da boş bırakmışsın bayağı bir. Yani gezmeye pek bir gerek yok.
<laughs>
Üst kata. <laughs> Üst kata gidiyoruz. Abo.
Tuvaletini yap diye şuraya sana klozet koymuş. <laughs>
Susar mısın canım? O burada çeyrek pasta dilimlerini birleştirip tam pasta dilimi yapmaya çalışmış gerçekten.
Ama başka pasta dilimim kalmadığı için yarım pasta olmuş.
Zekayen.
<laughs>
Yani bu biraz enteresan olmuş. Gerçekten bu arada bütün mobilyalarını koydun mu buraya?
Hayır.
Her şey var. Bilgisayar masasının yanında küvet var mesela.
Güzel olan bütün mobilyalarımı koydum.
Çok saçma. Neyse arkadaşlar bir ara bu evleri de düzenleriz. Yardım edersiniz siz bana diye düşünüyorum. Buradan geçiyoruz falan. Yani bu şekilde bir ev olmuş. Hemen havuza atlıyoruz, buradan geliyoruz. Bu arada bence evin içi aşırı kalabalık.
Neredesin ya?
En alt kattayım şu an.
Geliyorum.
Bu arada şu an ablam da benim hesabımdan girdi. Yani benim bu oynadığım hesap Nora'nın hesabı. Hadi çık şimdi. Çıkıyoruz evden. Evleri bu şekildeydi. Bütün evlerini tek tek göstermem yani. Hem siz sıkılırsınız hem de video sıkıcı olur. Bu yüzden şimdilik sadece bu şekilde roket evinin içini gezdik. Diğer evlerini de eminim güzelce dizmişsindir herhalde, değil mi?
Hı hı.
Sen niye uzakta duruyorsun? Gelsene yanıma canım benim. <laughs> Gel gel. Gel gel gün ışığım gel.
Gel sana aşığım gel.
Neyse arkadaşlar evleri bu kadardı. Şimdi petlerine bakıyoruz. Sen de bir tane pet takası da yapalım.
Benziyor muyuz arkadaşlar?
Hayır.
Ya ne anlarsın?
<laughs> Petlerine bakalım. Böyle oyuna ilk girdiğinizde verilen petler var. Bunun ismi neden Ekim? Yok Kasım yani Aralık.
Ekim çünkü ben Ekim'le şey vardı. Bir tane film vardı. Ekim diye bir tane kız var.
Kanat. Ha!
Evet, Kanat diye petim de var benim.
<laughs>
Bak bir.
Hani?
Bak. Vardı hatırlıyorum.
Ruh hastası ya. Arkadaşlar neyse inceliyoruz. 3 tane fili var. Birinin ismi Behlül. Yani bunun ismi neden Tarın? Tarçın mı yapmaya çalıştın?
Evet.
Gerçekten rezillik ya. <laughs> Bunun ismi de Enid.
Bir de şeyde vardı.
Mendes Wednesday.
Wednesday. <laughs>
<laughs> Gülmekten videoyu çekebilirsin.
Ben niye sürekli bir yerlerden
Ya. Neyse arkadaşlar daha sonrasında böyle.
Layla.
Bu arada bu Maya olanlar bir tane kreatör var Maya diye biliyorsanız ki.
Layla.
O onun için koyuyordu yani o isimleri, o yüzden. Bu arada bir petinden iki tane falan var sürekli. Arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde bir şeyler bir şeyler bir sürü petleri var. Hadi pet takası yapalım gel. Ben sana atıyorum.
Ben sana kötü bir şey ver.
Evet arkadaşlar şu anda kendimle pet takası yapacağım. Sakın güzel petlerimi koyma, kabul etmem. Ha, onu vermem abi.
Arkadaşlar cimri çıktı PKXD Daisy.
Vermem.
<laughs> Yeni bir güzel bir şey koyalım.
Takipçimin hediyesi. Ya ver ben seçeyim. Kötü koyacağım.
Dur ben koyacağım.
Sana güzel bir pet vereyim, ver de.
Sen bana güzel ver, ben sana kötü vereyim.
Yok ya.
Bana yok ya.
Tam sana iki ayaklı kapibara vereyim bir tane.
Senin var ondan çünkü.
Evet.
Ben sana tavşan vereyim.
Arkadaşlar onun hiç güzel peti olmadığı için bari birinci seviye, beşinci seviye ver.
Al var.
Onun hiç güzel peti olmadığı için arkadaşlar ben ona bir tane hediye olaraktan şöyle bir tane binek iki ayaklı kapibara veriyorum. Bu da çok değerli bir pet bu arada. Ayrıca binek yani 3 tane değerli petin birleşimi.
Tamam. Teşekkürler.
Kıymet <laughs> Kamu spotu.
<laughs> Allah razı olsun.
Evet, şu anda Nora'nın bir adet binek kapibarası oldu.
Adil olmayan takas.
Öyle bu arada.
Oha.
Dikkat et. Ama bu niye böyle 10 saatte kabul ediyor? Özürlü. Hokus pokus. Yaşına baktım 30. Ha, biz daha kabul etmemişiz. Evet arkadaşlar, şu anda Nora'nın ilk değerli peti, fakirlere bağış yapın.
Yaşasın.
<laughs> Arkadaşlar bana ölümcül bakışlar atıyor. Help me. Neyse sana bir tane, gel bir tane daha güzel bir şey vereyim. Bu arada benden isteyeceğin son pet festival kelebeğim olsun. Bir de binek yani, çok seviyorum ben festival kelebeğimi. Ver.
Ben vereceğim.
Ne koyuyoruz?
Bakalım. Çamurcumsu altı.
Hayır, onu koyamam.
Daisy PK.
Hayır, onu da koyamam. Bir de kendi koyuyor ya sevdiğini.
<laughs> Festival kelebeği.
Onu asla.
<gasps> Bana şunu ver.
Onu da veremem.
Hipogrif. Ya hiçbir şey vermiyorsun Cimri.
Bakacağım. Sana bir tane tilki kitini vereyim. Çok değerli bir pet bu arada.
Mal gibi bir ses çıkardım.
Herkes yalvarıyor. Bu arada herkes bir ortama girdin ya tilki kitinle. Direkt herkes tilki kitini istemeye başlıyor. Bir tane birinci seviye tilki kiti hediye vereceğim. Karşılığında da bari güzel bir şey vereyim yani. Bu arada bu ablam olduğu için veriyorum yani.
Ben
Sonra yorumlarda şey diyecekler.
şunu verebilirim. Benim var zaten.
Sonra yorumlarda şey diyecekler. Daisy bana da tilki kitini verir misin rengi karşısında diyecekler ama
Niye adil olmayabilir diyor. Kiminki daha güzel.
benimki tabii ki de. Saçmalama. Kabul et. Evet arkadaşlar, ablam bir adet de tilki kiti bağışladım. Hatta şimdi sana iki ayaklı kapibarayı çıkarıp göstereceğim bak. Çok güzel bir pet bence. Bir de bu bayağı değerli.
Ben de çıkaracağım.
Sen ne çıkarıyorsun? Sanki güzel bir şey verdi ya.
Kapibarayı çıkaracağım manyak.
Bak bunun koluna oturuyorsun kapibaranın.
Ben de çıkaracağım.
Çıkar kapibaranı.
2,000 years later.
Bir.
Aa.
Evet arkadaşlar, <laughs> mor kapibaralarla da böyle görünüyoruz. Şimdi asıl en önemli kısım kıyafetler. Kıyafetlerini inceleyeceğiz. Gene o konudan da azıcık fakir olabilir. Lütfen kusurumuza bakmayın.
Ya ne diyorsun sen be?
Şimdi arkadaşlar <laughs>
<laughs> Ben gayet zenginim bir kere.
kıyafetlerine bakıyoruz. Bir sıralar böyle bebek güncellemesinden gelen yüzler vardı. Bunlar ablamda var. Çok tatlılar bu arada. Sonra bunlar normal. Aa, Cadılar Bayramı şeyleri de var. Oha, bunu nereden aldın? Bu bende yok.
Bana fakir diyemezsin çünkü benim kıyafetlerim gayet zengin. <laughs> Senden daha çok şeyim var bir kere.
Sen de benimkilere bak istiyorsan canım.
<laughs> Yok sen ne biliyorsun?
Allah Allah. Neyse, bu yüz bende yok bu arada. Böyle bir tane yüz var. Gayet iyi. Bak bunlar da, bu benim yüzüm arkadaşlar. Bence bu çok tatlı bir yüz. Ben çok seviyorum yüzümü.
Neyse ablamın senin yüzünde şu.
Senin yüzünü koy.
Bu da onun yüzü. Her neyse cime, neyse cime. Bunlar kıyafet paketleri. Bu paketlere zamanında para verip almıştık. Ondan sonra oyun bunu oyun parasıyla getirdi gerçekten. Yani aşırı adaletsizlik. Bunu oyun parasıyla getirdiler ve bu kıyafetlerimize o kadar para verdiğimiz gitti yani. Hiç adil değil. Sonrasında bu zaten var, biliyorsunuz, görüyorsunuz. Aa, sende bu da mı var? Bu da şey arkadaşlar, pijama şeyi takımı gibi. Hello Kitty şeyi var böyle. Bu var. Böyle. Garip grup paketler var yani. <laughs> Aa, ayıcık da var.
Her türlü.
Bunu da bir şey söyleyeceğim.
Hello Kitty şeyini çıkartsana.
Sen bunu normal şeyle mi almıştın parayla o zamanlar, oyun parasıyla mı?
Hatırlamıyorum ki.
Neyse, böyle bir kıyafeti var işte. Şimdi şunu giyelim. Şu suratımızdakini de çıkaralım. Hokus pokus. Yaşına baktım 30. Ya şu an eldiven meldiven giydik ya. Öf. Şurada kaydediliyse.
Şimdi kaydedin.
Sen neredesin?
Buradayım.
Arkadaşlar dediğim gibi kıyafetlerinden de öyle şeyler var. Daha bu arada ben kıyafetlerini inceleyemedim doğru düzgün ya. Zırhlarına bakak şimdi. Ne zırhın varmış? Zırhlar ha.
Çok zırhım var.
Çok falan değil bu arada. 4 tane. <laughs> 4 tane zırhı var.
Çok diye dalga geçiyorum.
Ha tamam.
Zaten bu arada 4 tane daha varmış alamadığım. Fakir olduğum.
Ne 4'ü be? Bir sürü var daha.
Benim helikopterim var.
<laughs> Böyle zırhları var arkadaşlar. Şimdi denersem parçalar üstümde kalıyor. Ondan sonra yoldaş olarak bir tane tek bu Hello Kitty yoldaşı var. Olsun. Ondan sonra yani bu kadardı kıyafetleri de. Başka neye bakabiliriz, ne inceleyebiliriz diye düşünüyorum. Yani böyle kala kaldık bir fakir hesabı. Arkadaşlar.
<clears throat> Arkadaşlar işte kalpsiz birisi Daisy. Merhametsizsin. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi durun. Ablamın size kodunu ve ismini vereceğim. Yoini'den de onu da beni de takip etmeyi unutmayın. Şimdi ablamın koduna bakın. Buna istek atabilirsiniz. İlk gelen istekleri kabul edeceğiz. Daha da istek mislek kabul etmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü yani arkadaşlık listesi muhtemelen dolacak yani. Onunki de benim gibi. İki tane gönderisi var. Sahte hesaplara inanmayın. İsmini Nora falan yapıp böyle iki tane gönderisi var. Hatta gel seninle de bir tane fotoğraf çekip atalım. Sahte hesaplar şey olmasın.
Ben atacağım senden.
Hayır ya, buradan atmamız lazım.
Daisy ya. Senden atarsak görürler. Beni. Senden.
Tamam. Etiketleyeceğiz birbirimizi.
Şuna binelim. Lan.
Hayır hayır bilme. Şu an drone'la çekiyorum ben.
Binip atalım.
Ya bak bana bir bak.
Ben çekeceğim aşkım.
Dur çekelim de.
Tam sen de bir dur, onunla çekmeye gerek.
Binilmiyor binilmiyor çekerken. İn in. Yaklaş. İyice gel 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 gel. Şu tarafa git biraz. Tamam şu. Evet arkadaşlar, hesabımda sadece böyle 3 tane fotoğrafı var.
Ben de seni atacağım.
Birisi benle, birisi eviyle, birisi de böyle böyle bir yerde fotoğrafı var yani. Lütfen sahte hesaplara inanmayın.
Gel ben de atacağım.
Şimdi de onun kanalı, yani benim yoinim için çekiyoruz fotoğraf. Evet arkadaşlar de bugün çok güzel bir video çektik bence. Ablamın hesabına girdik. Ne düşünüyorsun? Sence güzel miydi? Hesabını seviyor musun?
Çok seviyorum. Gerçekten seni de çok seviyorum bu arada.
<laughs> Hadi canım.
<laughs>
Yalan yalan yalan.
Niye yalan olsun?
Ya beni seviyor musun gerçekten?
Gerçekten seviyorum bu arada.
Yemin et.
Sevmesem seviyorum der miyim?
Dersin bu.
Niye diyeyim manyak?
<laughs> Buradaki takipçilerime de şimdi diyeceğim ki spoiler vereceğim. Kız kardeş diyeceğim. Yoini profilimi gördün mü diyeceğim. Yoini diyeceğim. Şu anda sana istek atarlarsa falan sakın kabul etme.
Ben de kız kardeş diyorum. Hı.
Niye Yoini yazılmıyor la? Yoini. Bak Lisa şaşkınlıktan ölecek. Oo, herkes şaşırdı baya. Kaydediyorum diyeyim.
Bana istek atıyorlar.
Şanslı diyor sana. Ya seni yerim.
Ya çok teşekkür ederim.
Bana diyor ki böyle bir kız kardeşin olduğu için şanslısın diyor.
Bana da diyor. Bana diyor onu.
Bana dedi. Bana mı dedi?
Bana diyor ki sen Daisy'yi sevmiyor mu onlar? Beni tanımıyorlar ki.
Canım kim yazmıştı onu şuradan? Bir dakika bakayım.
Teşekkür ederim.
Beta Elif yazdı herhalde. Beta Elif bana mı dedin ablama mı dedin? Çabuk yorumlara yaz, seni bekliyoruz. Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom buraya kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Açıklamada da, yorumlarda da, videonun başlığında da her yerde ablamın hesabı etiketli. Genelde göremeyenler için Nora PKXD hesabının adı arkadaşlar. Arama yerinde falan YouTube'da çıkmazsa Hesabın ismi Nora PKX'e. Onu da abone olun. Bu cumartesi günü saat 18.00'da yani 6'da onun kanalına benimle birlikte çok güzel bir video geliyor. Bayılacağınız bir video geliyor gerçekten.
Arkadaşlar bu arada araya giriyorum. Ben isteklerinizi şimdi kabul edemiyorum videoda olduğumuz için. Videodan sonra video yayınlandıktan sonra hepiniz istek atabilirsiniz. Şeyim dolana kadar kabul edeceğim.
Kabul edeceğiz.
Neydi istek kutum?
İstek kutusu dolana kadar kabul edecek arkadaşlar. Yani ilk kim atarsa onları kabul edeceğiz yani. Bu yüzden alınmalık, kırılmalık, gücenmelik bir durum yok burada. Ablamın kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Kanalıma etiketleyecek buraya.
Neyse biz PKX'de oynamaya devam edeceğiz Nora ile birlikte. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.